A ve B radyolarında saat onda başlayan müzik programları yayınlanıyormuş. A radyosunda her on iki dakikalık müzik yayınının ardından dört dakikalık reklam, B radyosunda ise her on altı dakikalık müzik yayınının ardından dört dakikalık reklam yayını yapılıyormuş. Bu programlar başladıktan bir süre sonra Banu aynı anda A ve B radyolarını açtığında her iki radyoda da reklam yayını vardır. Her iki programda müzik ile yayına başladığına göre Banu'nun radyoları açtığı saat aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Şimdi saate baktığımızda saat onda ilk defa A ve B radyolarında program başlıyor. Peki A radyosundaki programa bakalım. on iki dakika müzik artı dört dakikada reklam olmak üzere her on altı dakikada bir müzik başladığını söyleyebiliriz. B radyosu için baktığımızda ise burada da her on altı dakika müzik ve dört dakikada reklam olmak üzere her yirmi dakikada bir müzik başlıyor. Şimdi Banu radyoları açtığında hangisi olabilir diye bakacağız ve müzik yayını ile başlıyormuş. Dolayısıyla on altı ile yirminin en küçük ortak katına bakarak buradaki hangi saatte bunlar tekrardan müzik ile başlamıştır bu programa diye bulmamız için on altı ile yirminin ekokuna bakmamız lazım. on altı ile yirminin ekokunu bulalım. ikiye böldük sekiz, on, ikiye böldük dört, beş ve buradaki sayıları çarparsak ekok değerini elde edeceğiz. Çarpalım. dört çarpı beş çarpı iki çarpı ikiden dört diyelim ve dört ile dördü çarptık on altı, beş ile de çarptık seksen dakika oluyor. Yani seksen dakika sonra tekrardan A ve B radyosunda müzik ile yayına başlayacaktır. seksen dakikada bir saat yirmi dakika olduğu için saat ondan bir saat yirmi dakika ileri gideceğiz. Yani bir saat yirmi ekleyeceğiz. Burası da on bir yirmi olarak karşımıza çıkıyor. Yani saat tam on bir yirmide buradaki A ve B radyosu müzikle yayına başlayacak. Ama Banu buradaki radyoları açtığı zaman her iki radyoda da reklam yayını varmış. Dolayısıyla her iki radyoda da dört dakikalık reklam bilgisi verildiğine göre o zaman dört dakika geriye gittiğimiz zaman on bir on altıda bu iki radyoda da reklam başlayacak. Yani aradaki bütün zamanlar reklamlarla geçecek. Biz de bu aralıktaki zamana bakacağız aslında. Çünkü açtığı zaman reklamların olduğunu ve daha sonra da her iki programda da müzik ile yayına başlandığını istiyoruz. O zaman buradaki süre, yani on bir on altı ile on bir yirmi arasındaki zamana baktığımızda sağlayan tek seçenek B seçeneği olacağı için doğru cevap Bursa olacaktır.